Güneydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün. Sağa dönün.
Ee, tabela var.
Navigasyon doğru yolu değil uçurumu gösterdi. Bursa'dan Uludağ araçlarıyla çıkacaklar korku dolu anlar yaşadı. Uludağ'a çıkacak olan sürücüler navigasyona adres yazdıklarında uygulama onları kestirme yola yönlendirdi.
Buralar çok dik.
Biz de navigasyona girdik, buraya yönlendirdi bizi.
Burayı yönlendiriyor, evet.
Fakat bu yolda eğim yüzde seksen olarak ölçüldü. Keskin virajların da yer aldığı yolda üst üste kazalar yaşanmaya başladı.
Merdivenleri şu anda parça parça. Demirler parça parça.
Çok mu kaza oluyor?
Çok kaza oluyor.
Artan araç kazaları ve dik yokuşta yaşanılan sorunlar sonrası mahalleli çareyi pankart hazırlamakta buldu.
Sağa dönün.
Ee, tabela var.
Yolun başına dikkat, navigasyona aldırmayın uyarısı konuldu.
Bu yol Uludağ'a çıkmıyor mu acaba? Burada pankart var ama.
Yağmurlu havada çıkamıyorlar zaten. Karlı havada hiç çıkamıyorlar. Şimdi son yüz metresi çok dik. Yüzde altmışa indireceklerdi. Yüzde seksende kaldı.
Kalan araçlar oluyor mu?
Pankartı gören sürücüler geri dönerek ana yoldan yoluna devam etti.
Dönelim o zaman.
Döneceğiz abi, yapacak bir şey yok artık. Uçurumun olduğu da söyleniyor.
Teşekkür ederiz bilgilendirdiğiniz için.
Sıkıntılı.
Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.